Yerlere geleceğine kesinlikle eminim. Bizi tanımayacağına da eminim.
Tanımam tabii, tanımam.
Tanımazsın doğal olarak. Şimdi biz bunu plaket milaket yok arkadaş.
<laughs> Hayır.
Sana plaket yok.
Hayır getir. <laughs>
Aflarına sığınarak yani anlatmak istediğim şey çok önemli çünkü biz tuvaletlerde ben oturup nota, bağlamayla nota çalıştığımı bilirim.
Kendinizden utanın. Kendinizden utanın. Millet tuvalette nota çalışıyor.
O dönemlerde mesela işte Batı müziği sazları vardı. Bak mesela şimdi bakıyorsunuz şu sazların içerisinde mesela bağlama ne güzel bir yer almış. İşte bağlamayı
Ama hocam ben çok şaşırdım. Düşünsenize okulda tuvalette sıra bekliyorsunuz. İçeriden bağlama sesi geliyor.
ama yok. Ha. Okul bir saniye. Bir saniye. Okul dağılıyor, tamam mı?
Yan tuvalette darbuka.
Yok yok, okul dağılıyor. Ama bayanlar tuvaletinde de cello çalan kız arkadaşlarım vardı benim.
Var var. Öyle bayanlar var.
Ha bu imkansızlıklardan kaynaklanan azim ama.
Bizim burada da geçen gün yakalandı bir cello çalan. 9 gün nezarette kaldı kendisi.
Bu ama imkansızlıklar.
Ne iğrenç bir espri ya Allah'ım.
<laughs> Bırak da konuşayım abi, yiyeceğim kendimi. <laughs> Şimdi evet, bu imkansızlıklardan kaynaklanıyor ama yani.
Gel oynayım oynayım. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı. Hop.